Ee, ve yani günün sonunda özellikle günün ikinci yarısı için tartışma açmak istiyorum. Ee, soru sormak isteyen var mı? Buyurun. Ee, şimdi şöyle, e, timpanoplasti yapıyorsunuz ama o sırada mesela e, hastanın e, mastoidinden, aditusundan bol miktarda e, mukoid sıvı geliyor. E, karşı tarafa bakıyorsunuz ve hastanın geçmişine bakıyorsunuz. Hastanın hep bir negatif basınçla e, boğuşması var kulağının. Karşı kulağa bakıyorsunuz. E, karşı kulakta retraksiyon cepleri var. O zaman e, bu koşulda hastaya e, ben e, retraksiyon cebi özellikle varlığında e, eş zamanlı veya daha sonra e, tüp tatbikini şimdiye kadar uyguladım. Bundan sonra e, bu şansı e, balon östaki tuboplastisine vermekten yanayım.
Yani hocam e, doğru anladıysam intraop karar veriyorsunuz yani yapıp yapmamaya.
E, çoğunlukla evet ama belki yüzde yirmi önceden hastayı bilgilendiriyorum eş zamanlı e, tüp takacağım diye.
Tamam, teşekkür ederim hocam.
Erdinç'im.
Çok teşekkürler. Benim bir katkım, bir de genel olarak sorum olacak. Katkı şurada, e, nazofarinks kanserinde seröz otit olduğunu yani hepimiz biliyoruz.
Evet, biliyoruz.
Klasik bilgi. Ama bunu her zaman tek taraflı seröz otit diye düşünmemek lazım. Bazen bilateral olabiliyor. Çünkü oradaki mikro çevredeki işte tümör nekroz faktörler, growth faktörler karşı tarafı da etkileyebiliyor.
Doğru. Doğru, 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 doğru.
Hani son zamanlarda gördüğüm iki tane hasta var. Bilateral tüp takılmış. O dönemde tüpleri takan arkadaşları da biliyorum. Hastalarda bir aletle bakıldığını söylüyorlar. Yani bir endoskopi yapılmış. Ama bazen submukoz olabiliyor tümörler. Hani o alet, arkadaşlarla ilgili bir durum değil bu.
Doğru.
Daha sonra bana geldiklerinde tümörler overt bir hale gelmişti.
Doğru.
Görünürdü. Biyopsi aldık. Nazofarinks kanseri tedavi oldular. Aynı şekilde burada da dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. Bu östaki borusuna tüboplasti yaparken o bölgeler ne kadar iyi değerlendirirse değerlendirirse hani böyle bir şey de akılda tutulmalı. Çünkü siz bunları çocuklarda yapmıyorsunuz. Erişkin hastalarda, seröz otit olan erişkinlerde yapıyorsunuz.
Doğru.
İkinci sorum da siz ve diğer tüm östaki tüboplasti yaptığını söyleyen hocalarımıza kesin indikasyonlarınız nedir? Yani şu olursa bunu yaparım, bu olursa tüp takarım diyebiliyor musunuz? Siz ve diğer hocalarımın.
Ee, Nazım Hoca'ya önce isterseniz. Yo yo.
Bunu ben konuşacak durumda değilim.
<laughs> Yani ben e, kişisel olarak ve e, bu konuda Ki e, iletişimim olarak Holger Südhof e, aslında dünyada bu e, cerrahi tekniği e, e, öne süren ve herkesin e, kabullenmesini sağlayan kişi benim çok çok eski arkadaşım.
Daha çok deneyimimiz var.
E, kendisiyle bin dokuz yüz doksan yedi senesinde tanışmıştım. Ve kendisiyle çok sık görüşüyoruz ve bu projelerinden ve kafasındaki bu e, süreçten e, bana çok sık söz etti. Şimdi e, çok değişik grup vakalar var. Mesela uçakta e, sürekli olarak e, basınç problemi yaşayan insanlar var. E, bundan şikayetçi. Ama o insanlara bakıyorsunuz, orta kulak basıncı normal. Ama bu insanlar bundan şikayetçi. E, belki tubomanometri bize farklı şeyler verir amplitüt değerleri olarak. Ama yani Türkiye'de bilmiyorum, Çetin Bey var mı tubomanometri kullanan klinik? Sizin yani Spiegel Theis'in tubomanometrisini kullanan var mı?
Çok kısa bir süre Armağan Hocalarda e,
Yok, kalıcı olarak diyorum. Kullanan yok. Yani ama ben endikasyon koyup bu insanlara yapıyorum. Yani e, ve bu grup Almanya'da da var. Şu anda on sekiz bin yirmi bin civarında toplam Almanya'da müdahale edilen vaka sayısı. Ve e, bu grupta başarı şansı, hastaların memnuniyet oranı uzun vadede zamanda geçtikçe e, artıyor. yüzde doksan sekiz civarında, yüzde doksan beşin üzerinde. E, seröz otitte e, başarı düşüyor. E, en son o kongrede retraksiyon cebi ve kronik seröz otitte biz yaptık, iyi oldu, sonuçlarımız yüzde doksan, yüzde seksen iyi diyenlerin ne yazık ki dürüst olmak gerekirse e, follow-up e, olguların e, takip süreleri altı ayla sınırlı. altı ay herhalde çok mantıklı bir şey değil ama umut verici. Yani e, tekrarlayan tüpün yerini eğer alabilecekse, ki ben alabileceğini düşünüyorum, ne mutlu. Bir de burada tabii bir soru şu olabilir. Tekrarlayan tüp yerine acaba tekrarlayan e, e, tuboplasti söz konusu olacak mı? Veya bu tekrarlayan tuboplasti patent tubaya yol açacak mı? Açmayacağını söylüyorlar. Ee, iki defa yapılan vaka sayısı az değil ama belki üç defa yapılınca olacak. Ee, tabii yani ilk Almanya'da başlayan bu serüven e, yılbaşından itibaren Amerika'da F D A onayı almasıyla birlikte orada hareketlendi. Şimdi de orada da aslında vakalar birikiyor ve e, E, Almanya, Amerikan e, balonlarını da kullanan gruplar var, karşılaştırılıyor ama çok daha küçük seviyede. Dolayısıyla sınırlı seviyede. Dolayısıyla e, yani bakalım vakalar büyüdükçe, vaka sayıları büyüdükçe ne olacak? Yavuz Selim Yıldırım arkadaşımız burada değil mi? Sizin de aslında bir takım çalışmalarınız var burada. Bir, bir, birkaç dakika sözünü eder misiniz? Mikrofon geldi.
Hocam ben bu yaz Harvard'da Dennis Poe'nun yanına gitmiştim. Onun çalışmalarını gözleme imkanım oldu. Hani bugün gün boyu konuşuldu aslında, çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Dennis Poe da bu alanda dünyada E, çok fazla kafa...
Doğru. Yani biraz önce bahsi, bahsi geçen e, Nazım Hoca'nın sözünü ettiği lazer uygulamalarından aslında bin dokuz yüz seksen yok doksanlı yıl doksanlı yılların sonunda e, lazer uygulamalarını ilk e, dünyaya empoze eden iki kişiden bir tanesi Dennis Poe.
Evet, evet hocam şu an hepsi, hepsini uyguluyor. Ben kısaca şunu söyleyeyim. Bir gün içerisinde toplam altı hasta görüyor. Her hastayı bir saat görüyor ve bir saat değerlendiriyor. Baştan sona ve tüm cerrahi işlemleri uyguluyor. Balon da dahil.
Bizim performans sistemimizle çok benzeşiyor değil mi?
Yani yok, uyuş, uyuşmuyor tabii hocam.
<laughs>
Ama hani diğer e, Amerikan meslektaşlarına kıyasla öbürleri on beş hasta bakarken o altı hasta bakıyor. Kendisi biraz daha şey, hani farklı. E, onun dışında biz de kendi kliniğimizde e, balon, onun dışında lazer, e, normal soğuk yöntemleri, debrider'ı, normal backbite'la olmak kaydıyla da tuboplasti yapıyoruz, uyguluyoruz. Şu an e, devam eden bir tez çalışmamız var.
Sonuçlarınız nasıl?
Bir asistan arkadaşa tez yapıyoruz. E, sonuçlarımız ortalama yüzde yetmiş civarında e, başarı oranımız. Ama ha, hasta grubumuzda öncelikle nazal patolojileri ekarte ediyoruz.
Hasta grubunuz ne?
Yani konka hipertrofisi, septal deviyasyon, e, nazal polipozis gibi hani bunları tedavi ettikten sonra e, balon tuboplasti uyguluyoruz veya tubal hipertrofisi varsa tuba cerrahisi uygulayıp ardından balon uyguluyoruz. Yani izole balon endikasyonu olan hastalara uyguluyoruz. Ee, biraz önce tartışma konusu olmuştu hangi hastalara balon yapabiliriz diye. Bence hani benim fikrim potansiyel kronik otit her hasta e, balon endikasyonu doğuruyor.
İşte bu yani ileriye yönelik projeksiyonu ortaya koyuyor ama burada kanıtlanmış bir şey yok daha vaka sayılarıyla birlikte.
Evet hocam.
Yani e, kanıta dayalı sonuç
Gel- gelişimsel bir e, olaraktan intakt timpanik membranımız var ama gelişimsel olaraktan perfore oluyor. Tekrarlayan otitler gelişiyorsa demek ki bir problem var. Tek açıklık yolu da orası.
mantık o.
Orası çalışmadığına göre demek ki problem var demektir. Yani yapılması yanlış değil bana göre. Dilate ediyoruz bir kere, iki kere, yani iki dakika tutuyoruz. Dolayısıyla bir iskemi yapmıyoruz. Yani bir koroner değil dolayısıyla. Hani
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
ben teşekkür ederim.
Nazım Hocam.
Ben
Şimdi Erdinç Hoca'nın sorusunun tam cevabı çıkmadı görüldüğü gibi. Gerçekten mutlak endikasyon budur. Bunun için yapıyoruz deme şansına henüz sahip değiliz. Ee, ben konuşmamda da vurgulamıştım. Siz de aynı şekilde aynı hasta profiline uyguluyorsunuz. Gerçekten o uçucu ve çok uçan insanlara e, en çok onlara yaptık. Yani hakikaten işte Östaki tuba fonksiyon testi.
Ve çok mutlular.
Onlar evet onlar keyifli ama tabii sayıya bakınca işte bizim işte özel bir hastanede çalışıyorum şimdi. Ee, ve hepsi tabii şey neticede e, ne bileyim devlette, kamuda çalışınca herhalde şimdi e, var mı devletin ödeme şey var mı?
Henüz yok.
Henüz yok değil mi? Ha. Yani sayılar o zaman daha çok artacak ama bizim yaptığımız e, hastaların büyük bir çoğunluğu bizim bir hastamız hariç hepsi özel sigortalı hastalardı. Bir tanesi kendi cebinden verdi çünkü ben çok rahatsızım dedi. Her ne olursa olsun ödeyeyim diye. E, ama hep bu grup hastalardı. Şimdi projeksiyonlardan bahsedince gerçekten bizim kafamızda hep şey var. Bir kronik negatif basınç sorunu var. Yani orta kulak havalanmıyor. Tamam, mukozal sistem bu işin ana parçası ama işte Östaki'den de bir şekilde oraya bir destek hava gitmesi lazım ve problem orada. Biz de bunu açacağız. Bir kere de mi açacağız? İki kere, üç kere de mi açacağız? İşte açarsak ne olur onu tam bilmiyoruz ama ileri yönelik bu e, selim yöntemi, non-invazif yöntemi uygulamaya başladık. E, uygulaması kolay. Sanki güzel şeyler göreceğiz gibi. E, yani e, Südhof dediğin insan da hakikaten güvenilir bir otör.
Evet.
E, sayıları çok iyi. Keza e, Amerika'dan Po o konuda e, su götürmez şey, güvenilir bir insan.
Evet. Evet.
Dolayısıyla biz de o yoldan gidiyoruz şimdilik. Umarım iyi şeyler söyleyeceğiz. Ama ama bu işte bunun mutlak endikasyonu budur.
Ben de o konuda optimistiyim.
Şurada takın, burada durun. Henüz o yok. Henüz o yok.
Buyurun.
Hocam bir de e, Mehmet Hocam'ın e, sunumunda e, bu Ee, özellikle e, sadece arka üst kadrandaki pars e, tensadaki retraksiyonlardan değil de izole pars flaccida retraksiyon olan e, vakalarda işte daha çok timpanik diyafram e, ismus'taki tıkanıklığı düşünerek e, işte foldları açmaya yönelik bir cerrahi önce mi düşünürüz? Yoksa pars tensadaki e, retraksiyonlarda balon östaki tuboplastiği mi daha mı önce düşünürüz? Böyle bir ayrım yapabilir miyiz?
Ben kendi şahsi fikrimi söyleyeyim. Mehmet Hoca'ya ve e, diğer e, bu konu, bunun cerrahisini yapan arkadaşların da aslında fikrini alalım. E, ben e, attik retraksiyon ceplerinin oluşumunda daha ziyade foldların e, ve istmus'taki tıkanık kapanılık, kapanıklığın e, e, sorumlu tutuyorum. Tuba Östaki'nin bence buradaki sorumluluğu daha az. Ee, ve e, ventilasyon tüpüyle, yani daha önce söylediğim şeyi ben burada e, hayır bunu söylemedim diyemem. Çünkü e, kolesteatom e, cerrahisinin, kolesteatom tedavisinin temel ilkelerini anlatırken e, ventilasyon tüpünün attik retraksiyon ceplerinde faydası olmadığını söylüyordum. Belki yanlış olabilirim ama dolayısıyla belki attik retraksiyon ceplerinde katkısı olacaktır ama çok büyük bir e, e, beklentimiz herhalde olmasa diye düşünüyorum. E, Mehmetciğim, Nazım Hocam, e, Alpin.
Sanki çok daha önceki bir evrede işe yarayabilir. Çok daha önceki evrede işe yarayabilirdi ama yani attikte retraksiyon olduktan sonra bir beklentimiz olmuyor sanırım.
Evet. Farklı düşünür müsünüz Mehmet, Alpin? E,
Ya, bu hastalarda e, belki öncesinde Onur Hoca'nın e, İstanbul'daki toplantıda çok güzel B T'leri göstermişti bu konudaki çalışmalarla ilgili.
Aynı.
Belki bu hastalara yani e, attikteki, çünkü bilemiyoruz tensor fold komplet mi inkomplet mi, açıp bakmadan görme imkanı yok. Ama bunu gösterebilecek e, radyolojide görüntüleri de yapabilirsek bu hastalara hani endoskopik kulak cerrahisi mi yapalım yoksa balon dilatasyonu mu yapalım sorusuna bence cevap bulabiliriz gibi düşünüyorum. Bilmiyorum Onur Hocam ne diyecek o görüntüler vasıtasıyla. B T'de gösterebiliriz bunu açıkçası.
B T'de gerçekten çok, çok net görünüyor. Yani fold'un komplet mi inkomplet mi olduğu değil ama o bölgenin havalanma problemi, yani A R mi değil mi çok net gösterilebiliyor. Sizin konuşmanızda birkaç kez vurguladığınız gibi bir farkındalık, yani oraya dikkatimizi vermek. Biz eski klasik B T incelememizde hep odaklandığımız noktalar belliydi ama şimdi bu fa- farka dikkat çeken yayınları okudukça e, farklı bir gözle bakılıyor. Ve B T'de bunlar çok e, net ayırt edilebilir durumda. Yani benim e, bir gözlemim var. E, çok uzun yıllardır böyle tartışmalarda ifade etmeye çalıştım. Attik retraksiyonlarında pars tensa'ya bakıyorsunuz. Östaki'nin çalıştığı olguların büyük bir kısmında açık zaten. Yani hatta en iyi havalanan alan orası. Arka taraf gitmiş, yapışmış ya da retrakte olmuş olabiliyor.
evet. Evet, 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 evet.
Attik gitmiş olabiliyor. Östaki'nin Östaki oraya havayı getiriyor.
Protimpanum açık.
O, orada bir sorun yok.
Protimpanum açık.
Öteki taraflarda bir sıkıntı var. Dolayısıyla havanın, orada var olan havanın diğer yerlere gitmesi, belki bundan daha önemlisi mukozadan difüze olan gazın e, posteriora ulaşmasında sıkıntı var. Dolayısıyla mastoiddeki, mastoiddeki mukozadan sızan gazın timpanik kaviteye gelmesi lazım. Burada aksaklık olduğunda da posterior superiordaki retraksiyonlar için açıklayıcı bir faktör oluyor. Ee, işte attik retraksiyonlarına ben Alpinlerin verdiği cesaretle son zamanlarda yani endoskopik cerrahi ile şey yaptığımda hakikaten çok öneririm. Ee, orada fold problemleri çok çarpıcı bir şekilde görünüyor. Yani bakıldığı zaman hemen adresi buluyorsunuz zaten. Ee, dolayısıyla ben tuboplastiğe e, güzel bir yol açıldığını düşünüyorum. Ama e, Yani gördüğümüz vakalara lütfen şey bakalım. Yani aslında basit düşünerek buluruz. Mukoza torus tubarius'un medial yüzünden itibaren enflame, ödemli. Orada bir yaygın bir mukozal problem olduğu görülüyor. Biz tüpün içerisine bir tane balon sokup iki dakika orada tutarak oradaki mukozal enflamasyonu durdurduğumuzu düşünürsek, yani bu aslında kendimizi kandırmaktan öte gitmez. Yani bunun böyle olmayacağını biz e, benzer patolojilerin e, yine branşımızla ilgili başka anatomik yerlerde bunu yaşadık, gördük. Yani bugün endoskopi sinüs cerrahisinde yaşananları yani seni, sen bile hatırlarsın bunu. Yani belki asistanlığına rastlar ama biz bunları yaşadık. Yani ama insanlar yapıp öğrenince ya bu söylendiği gibi değilmiş ya hemen yani daha ilk beş on vakada görmeye başlıyor. Güzel bir ufuk açıldı ama burada biraz dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Çünkü komplikasyonlarını geri almada o kadar lüksümüz olmayacak.
Zaman zaman gösterecek. Komplikasyonu çok fazla olmadığı için belki biraz daha şimdi geniş gidiliyor. Ama zaman e, oturtacak bu endikasyonları.
Evet.
Mehmet Hoca, sizin var mı? Sonra iki Cem var arkada. İki Cem'den de siz var.
İla, ilaveten söyleyeyim şey yok çünkü gerçekten e, yani ben orta kulaktaki havalanmanın mukozada da bir değişiklik yok. Yani protimpanuma bakıyoruz, tamamen açık. Onun dışında orta kulak mukozasında, hipotimpanumda, mezot, evet, et, attik için söylüyorum.
Ama şey için bu, attik, attik için.
Attik için bana göre bir şey yok yani her tamamen normal.
Evet.
Ama normal mukozada bir inflamasyon dahi görmüyoruz.
Evet. İki Cem. <laughs> e, mikrofonu götürür müsünüz lütfen?
Ee, ilk olarak B T ile o, o değerlendirmeyi ne kadar sağlıklı yaparız, onda biraz endişelerim var. Gördüğüm B T'lerin birçok e, birçoğunda kolesteatom açısından bile e, yanılgıya düşüldüğünü görüyorum. E, kendi gözüme otomikroskopik muayeneye e, daha ağırlıklı vermek gerekiyor. Bu östaki e, dilatasyonu konusunda henüz daha erken olduğunu düşünüyorum. Bir üç beş sene sonra belki daha sağlıklı değerlendirebiliriz. Yeterli çalışma olmadığını düşünüyorum, karşılaştırmalı çalışmaları. Örneğin bundan on beş on altı sene önce ben Mirkotos'un yanında çalışıyordum. Orada Mirkotos e, vazalvası negatif olan hastalara östaki e, bujinajı yapıyordu. E, yaklaşık bir milimetre çapında e, silikon bir tüple timpanik kaviteden sokup nazofarenkse kadar bujinaj yapıyordu. Bunun amacı işte e, vazalvanın negatif olması, acaba orada bir tıkayıcı bir e, polip mi var, e, bir kist mi var, onu patlatayım, açayım anlamında. Daha sonra da otoinflasyonla iki üç hafta sonra hastalara tavsiye ederek takip ediyordu. Literatürden de biliyoruz ki timpanoplasti ve kolesteatom tedavisi başarı oranları en yüksek olan otörlerden biri. yüzde beş kadar bir rekürens oranı vardı çocuk kolesteatomlarında dahi. Dolayısıyla bu şey e, bana kalırsa ben de e, onun uygulamasını devam ettiriyorum şu anda. Özellikle bu östaki balon tuboplastisi bu basit bir bujinajla bir karşılaştırılması lazım. Timpanoplastide yapılmasının örneğin. Ee, onun dışında e, Nazım abi e, bir nazal balonla ilgili bir yorumu olmuştu. Onu e, yapan kişiyi yakından tanıdığım için biliyorum, Stengerup. O balonun e, basıncı dört yüzde altı yüz milimetre su basıncı ayarlı bir balondur. Yani alelade bir balon değildir. Buradaki amaç da östekiyi açacak yeterli basınçta e, şişkinlik sağlamak ve daha sonra yutkunma hareketiyle içerideki balonu e, sanki bir politizasyon yapıyormuş gibi yutma şeklinde bir uygulaması vardır. Bunun daha fazla basınçla uygulaması ciddi sıkıntılar yaratabilir. Biz bununla ilgili bazı çalışmalar da yaptık ama şu an mesela ben e, pratik olarak bu balonu kullanmıyorum. Extended Valsalva'yı tavsiye ediyorum. E, çok daha rahat bir kuvvetle Valsalva ile orta kulağı açmak mümkün.
Peki yani kendi içinde bir e, tartışma yaratmak için extended Valsalva yerine balon tuboplastisi mesela e, non-invazif bir yöntem olarak,
Tabii karşılaştırmak lazım. Extended Valsalva'da çünkü ne beş kuruş ödemiyorsunuz.
ama yani burada kalıcı bir sonuç elde ediyorsun.
E, bir direkt yapabiliyorsunuz. E, kalıcı sonucu da e, tartışılır. Bunları karşılaştırmak lazım net bir e, sonuca gitmeden önce.
Evet.
Teşekkürler.
Benim katkım da sevgili Alp'in belirttiği bu e, tomografide e, neyi nasıl görüyoruz? Belki de doğru yöntemle bakmıyoruz. Yani normal çektiğimiz tomografiler bize kemiklerde güzel bir detay sağlamakla beraber mesela bir cone beam e, tomografi bize çok daha büyük bir çığır açıyor ama bu konuda onu kullanmıyoruz veya hastanelerimizde yok.
Ya, evet. Yok ki.
Yani halbuki bu e, çok esasında çok da pahalı bir şey değil. E, hatta office based bunu kullanan e, çok cerrah var e, benim bildiğim Amerika'da. E, muayenehanelerin bir odasında ufacık bir cone beam tomografileri var. Yani tabii onların sisteminde e, belki bunlar reimburse olabiliyor ama e, belki de yanlış şeyle bakıyoruz. O yüzden göremiyoruz. E, onunla doğru şeyle baktığımız zaman, yeterli rezolüsyonu sağladığımız zaman daha fazla birçok hastalıkta da e, kullanabileceğimiz bir yöntem. Ee, bilmiyorum, ben Avusturya'dayken bu otovent balonları biz de çok kullanırdık, verirdik orada. Orada e, genel normal yani pratiğin içerisinde e, faydalıydı ama burada hani e, yok, o yüzden kullanmıyorum o pratikte.
Yo, var var. Ya internetten tabii tabii.
Var mı? Ha, ha.
Hastalar buluyorlar. Yani getirtiyorlar.
Galiba o arada Nuri abi oradan cone beam tomografi <laughs> çok farklı, bambaşka bir açı veriyor.
Ben size bir tane, evet, yani bu çok ilginç, çok farklı. Bakın bu şey kohlear otoskleroz. Yani bu tomografi, bunu yani Türkiye'de elde edemezsiniz. Ee, dışarıdan gelmiş bir hastanın, e, kohlear implant adayı olarak gelmiş hastanın cone beam'ine bakın. Yani fotoğraf gibi bir görüntü yani.
Yani çok yani her türlü e, detayı sağlıyor esasında. Değişik açılardan bakabiliyorsunuz.
Kesinlikle doğru. Kesinlikle.
Yani hani o tam neresi açık foldları, neresi kapalı vesaire, onlara değişik açılardan bakarak e, software'leri kullanarak çok e, daha fazla bilgi veriyor.
Evet Bülent'ciğim, sen arkadaydın, göremedim, kusura bakma.
Estağfurullah. Yok, yok. Ee, ben de şeyi sormak istiyorum. Şimdi on milibar basınç uygulanıyor.
<laughs> on bar.
Nazofarinks on bar. Ee, silyalı silli epitel söz konusu orada.
Onunla ilgili çalışmalar var ama ben göstermedim.
Var mı?
Yani e, mukozadaki silyer aktivitenin uygulama öncesi ve sonrasında fotoğraflar da var. Arayıp bulmam lazım.
Problem yok.
E, mukozada e, bir sorun oluşturmuyor.
Teşekkürler.
Hem e, Deniz Pon'un özellikle e, çalışmaları var. Buyurun.
İki yaşındaki bir çocukta, yani iki yaşına kadar biz Östaki'nin e, tam şey olmadığını düşünüyoruz.
Doğru.
iki yaşına kadar bir çocukta seröz otitis media gördüğümüz zaman nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Onun hani tedavi vermeli miyiz, takip mi etmeliyiz, konuşma şeyine bakmalı mıyız? Yani bence sıkıntılı durumlardan biri. Ben Marmara Üniversitesi'nden mezunum ve biz Ferda Hoca'yla en sık sıkıntı olan olaylardan biriydi bu.
Evet.
Ne yapacağız?
Ben bu sorunuzu Mehmet Hoca'ya yansıtabilir miyim?
Yansıdı abi. Şimdi orada en büyük problem şu bebekler, bir yaş altı bebekler var. Ondan sonra özellikle onların seröz otitleri var. Bu Şinasi Hoca'nın kulakları çınlasın. Büyük bir grubunda da reflü var. Yani aynı zamanda ısrar edenlerde. Fakat yani bu çocuklarda uzun süre seroziti olunca parasentez yapmak gerekiyor. Yani en azından ve aynı seansta içinden çıkacak olan e, viskoziteye göre, yani salgının viskozitesine göre belki o anda tüp takma ya da takmamaya karar verilebilir. Ancak parasentez bile yapsanız bir hafta sonra falan berasını yapmak gerekiyor. Yani mutlaka berayı da beraber eklemek gerekiyor. Ama e, yani ben bir yaş grubu, iki yaş grubu altına neredeyse rutin bir antireflü tedavi verdiğim oluyor. Yani ben onlardan çok iyi netice aldım, görüyorum. Bir sabahki konuşmalara hemen bir ek uzamasın, yemeğe gidecektik diye eklemedim. Doktor Hanım'ın söylediği guideline evet yeni yayınlandı. Aynı zamanda guideline'da dekonjestan, antihistaminik, e, antibiyotik, e, oral steroid, nazal steroid hiçbirisi önerilmez vaziyette. Yani bu yeni yeni guideline'da bu var. Son Evet. Evet. Kesin. Ee, bir, bir şey daha, ek daha bu adenoid için onu sonlandırayım. Ee, hiperplazi olur. Reküren adenoidit, kronik adenoidit olabilir. Yapmazsanız e, bu e, böyle bir problemi olan çocuğa e, ventilasyon, Sade'nin dediği gibi ventilasyon tüpü takınca her şey güllük gülistanlık oluyor. Östaki'nin çalışması bile düzeliyor. E, fakat e, tüp düştükten sonra rekürensi çok hızlı görebilirsiniz. Tüpü taktığınız yaş çok önemli. Yani bunu iki üç yaşlarda yapıyorsanız bu bir sene sonra dokuz ay sonra düşeceği zaman e, kesinlikle bu sefer şey olabilir. Yani tekrarlama şansı olabilir. O yüzden çok büyük hipertrofi, kronik adenoidit varsa adenoidektomi ekleyeceksiniz. Yani orada tekrar nüksleri engellemek için onu yapıyoruz. Ama Gates de zaten onu işaret etmiş vaziyette. Fakat, e, fakat yani tüpü takarken zaman bile çok önemli. Ocak Şubat'ta mesela tüpü takacaksınız, ne takacaksınız? Ocak Şubat'ta takacağınız kısa süreli tüp büyük ihtimalle Ekim ayında falan düşecek. Kışın ortasına denk gelecek. Tekrar reküren adenoidit ve şey devam edecek olursa e, bu sefer tekrarlayacağını bile bile takmış gibi olacaksınız. O yüzden mesela Ocak, Şubat, Mart'ta taktığım zaman ben birazcık daha öbür Nisan'a kadar kalacak olan tüpü takarım. E, çünkü tüpün kendisine bu karar bırakılmaz. Bu karar bizde olmalı. Yani o tüpü ne zaman çekeceğime ben karar vermeliyim.
Evet, e, herkes çok yoruldu. E, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok değerli arkadaşlarıma, e, cumartesi günü evlerini bırakıp, şehirlerini bırakıp geldikleri için müteşekkirim. E, yedinci toplantıya diyelim.